Diyelim camiye giden bir adamsınız veya namaz kılan bir adamsınız. Kalbinizin katılaşıp katılaşmadığını anlamak, ölçmek istiyorsanız şunu yapın. Namazdan mesela beş dakika önce oturup bir camide vakit geçirebiliyor musunuz? Veya namazın farzı biter bitmez sünnetinizi kıldıktan sonra o tesbihatı o camide geçirebiliyor musunuz? Yaşlılar geçirebilir. Onların biraz daha farklı ama genç, kanı kaynayanlar üzerinden meseleyi değerlendiriyorum. İnsan dayanamıyor biliyor musunuz? Hemen bir an önce tesbihat bitsin. Hemen kalk dışarıda çekeriz tesbihatı. Hatta şimdi yeni taktik, sünneti arabada kılarız. Ne olacak? Nasıl olsa nafile namaz arabada kılınabiliyor. Binek üzerinde kılınabiliyor. O zaman ne yapalım? Arabada kılalım demeye başlıyorsun. İşte namazdan evvel sarığını sardın veya sarmadın. Yani artık Fatih bilemiyorum. Evine gittin veya camiye gidiyorsun. Oturdun. Düşünsene evde böyle yaptığını mesela. Çocuk da şaşırır. Hanım da şaşırır. Namaza daha var. Abdestini almışsın taze bir şekilde. Oturmuşsun bekliyorsun. Ne yapıyorsun? Namazı bekliyorum. Konsantre oluyorum şu anda. Bak namazdan keyif almanın sırrı budur. Budur işte. Efendimiz bunu ifade ediyor. Mesela bir futbol takımı, bir futbolcu. Efendime söyleyeyim adamı ne yapıyorsun? Konsantre ediyorsun. Bir hafta öncesinden maça konsantre ediyorsun. Performansı kaliteli olması için yoğunlaşması lazım. Bir anda adamı koysan sahaya hazır değil. Psikolojik olarak o konsantre olamadığı için beden de tam anlamıyla tepki gösteremez bazı şeylere. Ama bir hafta öncesinden maça hazır olduğunda devamlı maçı düşünüyor. Devamlı devamlı işte o başka bir performans sergiler. İşte namaz da böyle. Namaz gelmeden, vakit gelmeden evvel, namazı kılmadan evvel namazı düşünürsen, kendini konsantre edersen, ruhen, fikren, zihnen böyle hazır kıta bir hale gelirsen o zaman o namazdan daha keyif alırsın. Ama bir anda paldır küldür. Mesela bunu çok yaşarsınız. Diyelim burada oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Namaz vakti girmiş. Aklınızda değil. Dediler ki hadi namaz kılıyoruz gel. Öyle mi? Paldır küldür namaza durdun. Hazır değilsin. Bu namazdan keyif de alamazsın. Feyiz de alamazsın. Ne yapıyorsun? Namazı bekliyorsun. Kaç dakika var hanım? on dakika var. Bekleyelim. Oturdun bekliyorsun. Dizlerinin üzerine oturmuşsun. Bir ayet okuyorsun Kur'an-ı Kerim'den. Nedir? Namaz kılacaksın. İşte Efendimizin ifade ettiği budur kıymetli kardeşler. Eğer bunlar olursa Efendimiz bunu bir hudut gözcülüğü olarak tarif ediyor. Nefsi bu şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Yani bu tarz çalışmalarla mümkün olabileceğini söylüyor.